Boşanma olmadan da eşinize nafaka davası açabilir misiniz? Aslında medeni kanunda düzenlenen hem kadınlara hem de erkeklere verilen bir hak bu nafaka davası. Genel olarak kamuoyunun bildiği genel bir yanlış var aslında. Burada nafaka davası sadece boşanma durumunda açılır gibi bir yargı var. Fakat bu yargı tamamen yanlış. Yani siz bir aile mahkemesine gidip eşinizden boşanma talep etmeksizin sadece nafaka yardımı talepli bir dava açabilirsiniz. Peki bu dava türüne kimler ihtiyaç duyuyor? Boşanma aşamasına gelmemiş, belki o sürece girmiş ama tam boşanma kararı vermemiş ve eşin evin giderlerine, çocuğun giderlerine katkı sağlamadığı ama katkı sağlama gücü olan durumlarda kadın eş ya da erkek eş tarafından, her iki eş tarafından da açılabilen bir dava türü bu. Açılan bir dava. Peki nafaka davasını hakim neleri inceliyor ve neye göre nafaka veriyor? Ne oranda nafaka veriyor? Aslında aynı boşanma davasında yapılan inceleme gibi boşanma davasında aile mahkemesi hakimi her iki tarafında sosyal ekonomik inceleme durum raporunu istetiyor. Bu durum raporunu genelde tarafların oturduğu yerdeki karakoldaki görevli polisler yapıyor ve bu raporda sorulan sorular genelde şu şekilde: mesleğiniz nedir, işiniz nedir, ne kadar geliriniz var, maaşınız dışında bir geliriniz var mı, aylık geliriniz ne kadar, ödemeleriniz ne kadar, borçlarınız ne kadar, bakmakla yükümlü olduğunuz kişiler kimler, eviniz var mı, arabanız var mı, kendinize ait tapularınız, gayrimenkulleriniz, menkulleriniz var mı? Böyle bir genel rapor hazırlıyor polis bu kişiler hakkında, her iki kişi hakkında da ve bu rapora göre hakim kişilerin sosyal ekonomik durumunu değerlendiriyor ve bir tarafın diğer tarafa ne kadar, hangi miktarda nafaka ödeyeceğine karar verebiliyor.